Merhaba sevgili Bungalov P60 takipçileri. Önermatik'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere önereceğim film Isle of Dogs 2018 yapımı, Köpek Adası diye Türkçe'ye çevrilmiş. Stop motion bir animasyon macera filmi. Yönetmenliğinde Wes Anderson yapıyor. Seslendirme ekibinden bazı isimleri sayayım. Bir hayli kalabalık ve çok kaliteli bir seslendirme ekibi var. Bill Murray, Jeff Goldblum, Bryan Cranston, Edward Norton, Scarlett Johansson, Greta Gerwig, Tilda Swinton, Harvey Keitel ve hatta Yoko Ono bile kadroda. Yani dediğim gibi bayağı kaliteli. Bu film Wes Anderson'ın ilk stop motion animasyon deneyimi değil. Bundan önce 2009 yılında Fantastic Mr. Fox isminde bir film çekmişti. Yine stop motion. Ya benim stop motion animasyona saygım sonsuz çünkü çok fazla emek isteyen bir tür ve iyi yapılırsa gerçekten izlemesi çok zevkli oluyor. O yüzden benim de yani benim çok sevdiğim bir sinema türü diyebilirim. Filmin konusundan çok kısa bahsedeyim. Japonya'da köpekler evcil veya sokak köpeği ayırt etmeksizin köpek gribi taşıdıkları bahanesiyle bir adaya, çöplerin toplandığı bir adaya sürgün ediliyorlar ve orada ölüme terk ediliyorlar. Köpeklerin bu adadaki yaşam savaşı da Atari isimli bir çocuğun kendi Spots adlı köpeğini bulmak için adaya gelmesiyle, cesur bir şekilde adaya gelmesiyle macera dolu, duygusal, komik bir yolculuğa evriliyor. Şöyle, bence Wes Anderson filmografisine çok yakışan bir film ve çok karakteristik bir film olduğunu düşünüyorum. Tabii Wes Anderson deyince böyle politik okumalar çok akla gelmiyor ama bu film garip bir şekilde buna müsait. Hani insanlık tarihindeki soykırımlar, özellikle Nazilerin yaptığı soykırım üzerinden okunabilir veya günümüzde hayvanlara ve doğaya yapılan zulüm üzerinden okunabilir. Bir faşizm eleştirisi olarak okunabilir. Yani çeşitli politik meselelere çekilebilir. Ama bu bahsettiğim okumaları bir kenara bırakırsak hem animasyon filmi olmasından dolayı hem de tabii ki Wes Anderson filmi olmasından dolayı çok naif bir havası var. Yani ben filmi izlerken aklımda bu okumalar yoktu. Sonradan düşününce, film üzerine düşününce akla geliyor. Yani hani bu filmi izlerken o yüzden sadece temel <laughs> duygusal fonksiyonlarımı kullandım diyebilirim. Yani çok Ne diyeyim, sofistike şeyler düşündürtmüyor ve bu açıdan da hoşuma giden bir havası var filmin. Yani mesela bu yüzden aslında filmin bir yaş grubu, hitap ettiği yaş grubu da yok denilebilir. Yani dediğim gibi ciddi meselelere değinmesine rağmen bunu hiç gözümüze sokmuyor, hiç hissettirmiyor film boyunca. Bu da galiba benim filmle alakalı en sevdiğim şey. Onun dışında tabii ki Wes Anderson konusu açılmışken filmin göze hitabını da övmemek olmaz. İnanılmaz özenilmiş her sahneye. Yani her sahne bir tablo gibi. Bu görsellik senaryonun da çok akıcı bir şekilde ilerlemesine de sağlıyor. İzleyenler anlayacaktır neden bahsettiğimi. Yani filmi izleyince hani şey düşünüyorsunuz. Sinema sanatı böyle bir şey olmalı diye düşünüyorsunuz. Dedikten sonra aslında filmle alakalı yorumlarımı bitirebilirim. Şimdiden iyi izlemeler diyeyim ve görüşürüz.
Wow.